verilip kendisi Ferrari ile gezerken önde arkada Passat korumalarıyla polis çakarlarıyla gezen bir insan. Ahmet Nazar ile Süleyman Soylu'nun arası çok iyi. Bu da Süleyman Soylu da zaten kendisini pek ön yüze çıkarmayıp Sadık Soylu üzerinden bu işi yapıyordu. Şimdi Ahmet Nazari'nin işini Hüsnü Falyalı yapıyordu finans. Şu an Ahmet Nazari nerede onu da size söyleyeyim. Ahmet Nazari işte bu vatandaşlık olayları ayyuka çıkınca Avrupa'da aranıp da Türkiye'de vatandaşlık verdiği duyulunca Ahmet Nazari Dubai'ye gitti. Ahmet Nazar Dubai'de çok etkin. Avrupa'da da etkin bu işi yapıyor. Ahmet Nazar Dubai'de suikast düzenlemekten tutuklu. Hüsnü Falyalı Ahmet Nazar çok samimilerdi. Ahmet Nazar'dan şunu, Ahmet Nazar Hüsnü Falyalı şunu söyledi. Ya sen bu işleri yapıyorsun ama hiçbir gün bir gün televizyonda senin grubuna yapılan bir operasyon yok. Bununla ilgili bize yardım edebilir misin? O da dedi ki ben Sadık Soylu'yla çok samimiyim. Sadık Soylu'ya söylerim, Süleyman Soylu'ya söyler. Ama bunun bir bedeli olacak. Bu bedel ne biliyor musunuz? iki bin yirmi Mart ayının yedisinde, iki bin yirmi Mart ayının yedisinde tam yirmi milyon dolar Ahmet Nazari üzerinden Sadık Soylu'ya, Sadık Soylu'dan da Süleyman Soylu'ya verildi. Bunun ne için verildi? Bunun verilmesinin sebebi, şimdi bazı operasyonda insanlar alındıklarında patronun kim diye sorulduğunda isim okuyorlardı. İsim söylediklerinde bu televizyonlara çıkarsa ya da resmi kayıtlara girerse bu sefer sorun olacağı için, yani siz operasyon yaptınız ama işte A T M'deki, cep banktaki ya da hesap sahiplerini alsanız bile, ismimizi okusalar bile bizim ulaşmaması için verilen bir para. Çünkü neden eğer ulaşırsa kendi Türk Kıbrıs'taki mallarına el konulabileceğini. Ha ben bunları size anlatıyorum. Bunları bildiğinizde bunların mal varlığına el konulacak mı? Hayır. Ya da Süleyman Soylu'ya bir şey olacak mı? Hayır. Ya da Sadık Soylu'ya bir şey olacak mı? Hayır. Hiçbir şey değişmeyecek. Sadece sistemi anlamanız için anlatıyorum. yirmi milyon dolar para verildi. Ve İstanbul Siber Şube işte operasyon yaptı. O oldu, bu oldu. İşte cep bankacılar alındı. İşte Türkiye'nin en büyük bahis operasyonu diye çıkıyor. Ama hiçbirinde Halil